Bismillah, hamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Ve ulatu, ulatu kelimesi bir de ve ma o kelime ki cümi'a cem olunmuş ne ile? Bi elifin ve ta'in. Elif ta ile, elif ta da mezideteyni zait olan. Zait olan elif ta ile cem olmuş olan kelimeler bir de ve ma o kelime ki sümiye isimlendirilmiş bir kendisiyle ne olduğu halde minhuma sonunda elif ta olduğu halde. Elif talı olarak isim olmuş olan kelimeler bunların her birisi feyunsabu mensup olunur bil kesreti, kesreyle mensup olur. Misal nahvu halakallahu es-semavati. Halakallahu, Allahu Teala yarattı. Neyi yarattı? Es-semavati, gökleri yarattı. Halaka fiil Allah lafz-ı celal lafza merfu rafa dammeyle halakanın failidir. Es-semavati lafza mensup nesbe fetha yerinde kesriyle gelmiştir. Halakanın mef'uludur. Es-semavati mensubun ve alametu nasbihi kesretun niyabeten anil fethati mef'ulun bihi serih li halaka. Ve astafel benati. Bu kelimede astafel benati, buradaki e hemze nedir? İstifhamdır. Astafel benati. Yani kızları mı seçti? Estafa burada takdiren fetha üzerine midir? Çünkü istafa kelimesinin aslı bu hemzeyi bir tarafa bıraksak aslı mesela istafadır. Yani estafa'nın aslı istafadır. Hemze vaslı ortadan düşmüştür. İstafa da aslı istafe ye, onda aslı istafe ve. İstafe ve içtema'e. Tabi istafanın da aslı istefeve. Bu o da aslında T'dir. İftial babının faal fiili sat olduğu için iftial babının T'sini ta'ya kalbettik. İstafa oldu. İstafa oldu. Tabii ki burada da aslı istafa ve demiştik. Vavu da ya'yı da elfe kalbettik. İstafa oldu. El benati nedir? El benati lafzen mensup nesbe fethe yerinde kesire gelmiştir. İstafanın mef'ulü bi serihidir. Şerh. El babu rabi'u mimma kharaca anil asli. Asıldan çıkan dördüncü bab nedir? Ma'u kelimedir ki cümi'a bir elifin ve ta'an mezideteyni. Zait olan elif ta ile cem olan kelimelerdir. Örnek mesela kehindatin ve zeynebatin. Öyle midir? Evet. Fe innehu muhakkak bu kul vahid minhu mülahazasıyla bu innehu müzekker müfred zamir gelmiştir. Çünkü mesela hindat bir kelime, Zeynebat bir kelime, fe innehuma demedi. Fe innehu dedi, demek mezkur olan bu Zeynebat ve Hindat'ın her birisi yunusabu bil kesreti, nesbesi kesirle gelir.
Kesre ile gelir. O kesre de niyabeten an fethidir. O kesre yani fetheyi temsil ediyor. Tekulu sen diyorsun ra'aytul hindati. Tabi orada temsiliyet de amilden insan anlıyor. Mesela ra'y fiil tu fail el hindati mef'uldur. Demek ki hindatinin mensup olarak değerlendirmek gerekir. Ama nesbenin fethe yerinde de kesre ile geldiğini göreceğiz. Ra'y fiil tu fail el hindati mef'uldur. Nesbe alameti nedir? Fethe yerinde kesredir. El hindati lafza mensup, nesbe fethe yerinde kesre gelmiştir. Ra'yinin mef'uludur. Ve zeynebati keza atf olmakla beraber mef'uldur. Kâle Allahu Teala billah halakallahu semavati. Allahu Teala gökleri yarattı. Ve estafel benati de olduğu gibi estafel benati, el benati, esemavati her birisi lafza mensup fethe yerinde kesriyle estafa ve halakanın mef'uldur. Es-semavati halakanın mef'uldur. El benati de estafa'nın mef'ulu bi serihidir. Bu da mef'ul bi serihidir. Mef'ulu bi serih demek yani fiil yani amil mef'ulunu harfi cersiz, sarih bir şekilde alması demektir. Mef'ul gayri sarih demek ise mef'ulun başında harfi cer olması demektir. Fe emma fi'r-ref'i vel cerri, bu cem müennes dediğimiz mesela elif ta ile cem olan kelimeler, onların rafa ve cerresi onlara gelince feinnehu alel asli, o asl üzerindedir. Raf'a dameledir, cerre kesredir. Tekulu sen dersin caetil hindatu. Burada caet fiil el hindatu faildir. Rafa nereye gelmiş? Dameyle gelmiş. Feterfa'uhu sen bu el hindatu rafa yaparsın bil dameti. Ve merartu bil hindati dersin. Merar fil tufail bil hindati bu harfi el hindati lafza mevcut cerre kesre ile yani asl üzerine gelmiş. Fetecurruhu sen hindati cerre yaparsın. Hindati cerre yaparsın. Bil kesreti kesre ile. Ve la farka hiçbir fark yoktur. Ben mesela niye dedim hiçbir fark yok? Çünkü bu fark kelimesi nedir? Nekredir. Nefyin siyakında gelen nekireler umum ifade ederler. La farka hiçbir fark yok. Mesela la ilaha hiçbir ilah yok illallah Allahu Teala'dan başka. O hiç anlamı, umumiyet anlamı nereden geliyor? Nefyin siyakında yani nefyin sonrasında gelen nekireler umum yani umumilik ifade eder. Ve la farka hiçbir fark yoktur. Beyne en yekune müsemma hazel cem'i, bu elif ta ile gelen cem'in müsemması. Yani o elif ta ile gelen cem isimdir. Kimin ismi ise o da onun o isim olduğu şey de müsemmadır. Mesela diyelim ki Zeyd isimdir. Zeyd kimin ismidir? Mesela diyelim ki Ali'nin oğlu oğlunun ismi Zeyd'tir. O Ali'nin oğlu da müsemmadır. Müsemmadır. Mesela kalem, kalem kelimesi isimdir ama bu kalem de nedir? Müsemmadır yani. Kalem isimdir. Neyin ismidir? Bu aletin ismidir. Öyleyse kalem isim oldu. Bu kalem, yani bu alet de gördüğünüz cisimde müsemma oldu. Aha işte diyor ki وَلَا فَرْقَ بَيْنَ اَنْ يَكُونَ مُسَمَّا هَذَا الْجَمْعِ, bu cem'in müsemması, yani elif ta ile gelen cem'in müsemması isim olduğu şeyin müennesen bil ma'na, ister manada müennes olsun, yani hiçbir fark yok. Mesela kehindin ve hindatın. Mesela Hind, Hindat. Hindat neyin çoğuludur? Hindir. Hind nedir? Manası müennes. Yani Hind gerçekten müennes, yani dişil bir şeyin ismidir. Kadın ismidir. Ev bittai, yani burada mesela tabii ki Hind müennestir. Müennes olması da tabii ki mana, yani lafız olarak baktığın zaman hiçbir tenis alameti yok. Çünkü tenis alameti kelimenin sonunda tanın olması, elfi maksur olması, elfi memdude olması. Bunların üçünün hiçbirisi Hint kelimesinde yok. Ama mana olarak Araplar mesela Hint kelimesini kadınlar için kullanmıştır. Manası müennestir. Bunun da çoğulu ne gelir? Hindatin şeklinde elif ta ile gelir. İster bu şekilde olsun, fark yok diyor. Ev bi ya da müennes ta ile olsun. Mesela ke Talhata ve Talhat. Mesela Talhata lafzı müennestir. Sonunda ta vardır. Fakat mesela Talhata kelimesi halbuki erkeklerin ismidir ama lafzı müennestir. Onun da cem'i nasıl gelir? Talhatin gelir. Ev bi tai vel ma'na, ya da kelime hem sonunda ta olsun hem de mana açısından da müennes olsun, cemiyen beraber, yani hem ta hem de nedir? Manası da gerçekten kadınların ismidir. Mesela kadınlara ait bir veyahut da müenneslere ait bir isim olsun. Mesela kefatimete, mesela Fatimete kelimesi gibi, mesela kefatimetin demedim, Fatimete dedim. Çünkü Fatimete gayrimunsariftir. Neyden dolayı? Tenis ve alemiyetten dolayı. Ve Fatimatin mesela. Fatime mesela kadın ismidir. Hem manası müennestir hem de tay tenis alamet olarak onda mevcuttur. Ev bil elifil maksureti, ya da müennes dediğimiz kelime elifi maksure ile müennes olsun. Gene çoğulu elif ile gelir. Mesela kehubla ve hubleyat. Mesela hubla elifi tenisi maksure. Elifi tenisi maksure kısa elifi tenis demek. Elifi tenisi memdude eliften sonra bir de hemzenin olması mesela o zaman uzatıldığı için ona memdude deniliyor. Mesela hublanın da cem'i nereye geldi? Hubleyat elif ile geldi. Evvel memdudeti ya da o tenis ne olsun? Tenisi elifi maksure elifi memdude olsun. Mesela ke sahrae ve sahra ve sahravatın mesela. Sahravatında olduğu gibi. Burada da nasıldır? Sahrae elfi tenisi memdude sonunda var. Ne olmuştur? Elif tayla gelmiştir.
Ev yekune ya da olsun müsemmahu müzekkeren ya da bu elif ta ile cem olanın isim olduğu şey müzekker olsun. Mesela ki istablin. İstabl mesela ahırın ismidir. Müzekkerdir. Çünkü müenneslikle alakası yok. Ve istablatın bak mesela çoğulu gelene geldi, elif tayla geldi. Ve hamamen, hamam kelimesi müzekkerdir. Bakıyorsun cem'i mesela hammamat geldi. Mesela hammamat kelimesi elif tayla cem olmuş olduğu halde müsemması yani isim olduğu şey hamam, güvercin demek mesela şey değildir yani. Müennes değildir. Ve kezalike aynı şekilde nasıl bütün bunlar arasında fark yoktu. Gene de hiçbir fark yok. La fark, hiçbir fark yok. Beynen yekune olması arasında kad selimet binyetu vahidihi o elif tayla cem olanın cem'inin müfredinin kalıbı cem'den salim olarak gelmesi, korunmuş olması gelmesi. Mesela kedahmetin ve dahmatin. Mesela dahmat elif tayla cem olmuş. Dahmatın müfredi nedir? Dahmetundur. Gerçekten dahmet kalıbı cem'de korunmuştur, muhafaza edilmiştir. Mesela dat meftuhtur, ha sakindir, mim fethalidir. Dahmatın da aynı şekilde bu kalıp muhafaza edilmiştir. Ev tegayyeret veyahut da değişmiş olsun. Mesela kesecdetin ve secedatin. Mesela secdetin cim sakindir. Çoğulda o değişikliğe uğradı. Cim fetha aldı. Ve hubla hublayat. Mesela hublada sonunda elif var. Bak cemide ne oldu? O elif yaya inkılap etti. Hublayat şeklinde oldu. Ve sahra'e sahravat. Mesela sahra'e burada müfrette hemze var. Cemide ne oldu? O hemze ne oldu? Vava kalp edildi. Diyor ela tara bakmaz mısın? Ennel evvele secde kelimesi muharrekun vasatuhu. Ortası harekettir mesela secde müfrette sakin iken cemate hareke aldı. Ve sani ikincisi ki hubla hublayattır. Kulibet elifuhu ya'an. Bu hublanın üstündeki elif cematte yaya kalp oldu. Ve salisu üçüncüsü Ela tara ennel evvele estağfurullah ennel evvele ve saniye okuyacaktım. Yanlış olduk. Ela tara ennel evvele muharrekun vasatuhu. Ve saniye ikincisi kulibet elifuhu yani. İkincisi ki mesela hubladır. Elifi ya kalp olmuş. Ve salise üçüncüsü ki mesela o da neydi? Sahra'a. Orada ise kulibet hemzetuhu vaven hemzesi ki bu hemze çoğulda vava kalp olmuş. Buna rağmen gene çoğul elif tayla gelmiştir. Ve lizalike bundan dolayı yani bu elif tayla cem meselesi daha geniş olduğu için yani cem salimi Cem-i müennes salimi açtığı için yani bazen mesela değişiklik var, değişiklik yok ya da müfredi müzekkerdir veyahut da müennestir. Böyle geniş bir alanda olduğu için diyor ki adeltu, ben döndüm an kavli ekserihim, ekseri alimlerin sözünden ben dönmüşüm. Onlar gibi söylememişim. Onlar ne demişti? Demişlerdi ki cem'ül müennesi salimu. Onlar cem-i müennes kelime yani elif tayla gelen cem'e cem-i müennes salim demiştiler. Diyor ben onlar gibi söylemedim. O cem-i müennes salimi terk ettim, udul ettim. Oradan döndüm ila. Adeltu ila, bu ila adeltu müteallıktır. Ben nereye döndüm? Ila en kultu, şu şekilde dedim. El cem'u bil elifi ve tay. Elif tayla cem olan. Yani şimdi elif tayla cem olma kelimesi daha umum bir şeydir. Ama diğer alimler mesela cem-i salim demiş. Sanki elif tayla gelen her şey cem-i salimdir. Öyle değil. Mesela istabla cem-i salim değildir. Müfred çünkü müzekkerdir. Ben niye demişim el cem'u bil elifi ve tay, diğer alimler gibi cem-i salim dememişim? Li e'umme, daha umumi yapayım, genel yapayım. Cem-i müennesi, yani bu benim söylediğim kelime elif ta cem müennese de şamil gelsin. Ve cem-i müzekkere, cem-i müzekkere şamil gelsin ki mesela o istabla kelimesi gibi. Bir de ve ma selime fihil müfredu ve ma tegayyere. Müfredi korunmuş olan ki mesela dahme dahmat ve ma tegayyere değişmiş olan ki mesela hubleyat sahra, sahravat, secedat örneklerinde olduğu gibi. Ve kayyettu, ben kayıtlamışım el elife ve ta demişim yani nesbesi fethe yerinde kesriyle gelen kelimelerin elif tasının bir ziyadeti zait olmasıyla kaydetmişim. Yani demişim ki bu asıldan çıkan yani nesbesi fethe yerine kesriyle gelen kelimenin sonunda elif ta var. O elif ta da ben kayıtlamışım. O elif ta nasıl bir elif ta'dır? Bir ziyadeti. Ben demişim bu elif ta zaittir. Ben niye o şekilde söylemişim? Diyor ki liyahruce, benim yaptığım tariften çıksın. Nahvu beytin ve ebiyat. Mesela beyt, ebiyat. Evet, ebiyat sonunda elif ta var. Fakat bu elif ta ne değildir? Mesela tası asıldır. Ve meytin ve emvatın mesela. Evet, beyt, ebiyat bu elif, elifi cem'dir, fazladır. Fakat ta kelimenin lamül fiilidir. Ve meytin emvatın mesela. Meyt, emvat sondaki ta kelimenin aslıdır. Fe inne ta fihime asliyetun diyor. Ta orada lamül fiildir, aslidir. Ondan dolayı fe yunsabani bil fethati alel asli. Asıl üzerine olmak üzere fethe, nesbe fethe ile gelir. Fe yunsabani mensup olurlar. Hem beyt kelimesinin çoğulu olan ebiyat hem de meyt çoğulu olan emvat ne ile bil fethati alel asli. Takulu sen dersin sekentu ebiyaten. Beytlerde Yani ikamet ettim. Burada ebyatin demedi, ebyaten dedi. Ebyaten lafza mensub nesbe fethiyle geldi. Cemene salim muamelesi görmüyor. Ve hadartu emvaten, ve hadartu hazır oldum. Emvaten meyitlere. Burada hadar fil tufail, emvaten nesbe fethiyle gelmiştir. Diyemezsin elif ta var cemene salim olsun. Niye? Çünkü sondaki ta kelimenin aslıdır. Kâle Allahu Teala, bir de ayet-i kerimeden delil getirecek. Allahu Teala şöyle buyurmuş. Estağfirullah. Ve kuntum emvaten fe ahyakum. Ve kuntum emvaten, siz ölü idiniz. Fe ahyakum, Allahu Teala sizi diriltti. Vav burada vav ve haliyedir. Çünkü vav sadece harfi atıf olmaz. Vav ve haliye var. Vav ve harfi atıf var. Vav mesela harfi kasem vardır. Vav rubba anlamında vardır. Çeşit çeşit vavlar vardır. Ve kuntum emvaten. Burada kun nakıs fiildir. Tüm kunun neydir? İsmidir. Emvaten kunun haberidir. Fe ahyakum. Buradaki fa nedir? Harfi atıftır. Ahya fiildir. Kumunun mef'uludur. Burada ve kuntum emvaten dedi mesela. Emvatin demedi. Demek ki bu emvaten müfredi mevt olarak sondaki ta kelimenin aslıdır. Çolda da asıl olarak göründüğü için nesbesi fethiyle gelmiştir. Kesre gelmemiştir. Ve kezalike aynen bunun gibidir. Yani emvaten gibidir. Nahvu kudatin ve guzatin kelimeleri aynen onun gibidir. Onlar da yani elif ta zait değildir. Öyle mi? Evet. Fe inne ta fihima, hem kudat hem guzatın her birisindeki ta ve in kânet zaideten, her ne kadar zait olsa bile, illa fakat şu var ki ennel elife fihima, bu kudat ve guzatta bulunan elif asliyetün, aslidir ki nedir? Lamül fiildir. Niye? Lenneha, çünkü o gene bu lenneha müfret olarak hem kudatın elifine gitti hem guzatın elifine gitti. Halbuki ham müfret müennes zamiridir. Tekil olması, zamir ile merci arasında bir uyum olması gerekir. Yani mesela huve Zeyd dersin, huma Zeyd ve Amr dersin, hum Zeyd, Amr, Bekir dersin. Burada daha nasıl iki şeye gitti? Ne diyeceksin? Kullu vahidetin minhuma kabilesinden bu şekilde gider yani. O mülahazayla gider. Yani li'enneha yani kullu vahidetin min elifil guzat o min elifil kudat şeklinde mesela kullu vahide minha mülahazasıyla ha iki şeye gidebilir. Diyor li'enneha, çünkü bu elifler nedir? Diyor ki bu elif Leenha munkalibetun an aslın, asıldan gelmedir, lamül fiilden gelmedir. Ela tera, bakmaz mısın? Ennel asla, bu kelimelerin kudatun uzatın aslı nedir? Kudaytun aslı nedir? Kudaytun ve guz, kudayetun ve guzavetündür. Kudayetun ve guzavetündür. Niye? Li'enneha, çünkü bu kudayetun guzavetun her birisi min kadaytu ve gazavtu'dan geliyor. Yani aslının kudaytunun aslı yayı, guzavetun da aslı vavi olduğunu bize söylüyor. Felemma teharakatul vavu vel yavu, her ikisine de vav veya harekeli olunca venfetaha ma kablahuma, onların bir öncekisi de hareke, harf harekeli olunca, meftuh olunca kulibeta, kalp edildiler. Elifeyni, o ikisi, yani bu hem ya hem o elfe kalp edildi. Felizalike, bundan dolayı yunsabani bil fethati, bu kudatın uzatın fethiyle nesbe olurlar. Alel asli, asl üzerine, yani şey olmaz, yani kesreyle gelmez. Tekulu, sen dersin ra'eytu kudaten ve guzaten dersin. Ra'eytu, ben gördüm, kudaten kadıları gördüm, guzaten gazileri gördüm. Burada bunların asıllarını da inşallah Teala yapalım. Bir aslı eksik gördük burada. Şimdi ismi failin aslını yaparken mesela nasru, nasran, nasrune, nusarun, nusarun, nesaratun. Nesaratun ismi faildir, cem müzekker, mükesserdir. Aynı bu şekilde kudayatun, guzavatun da bu şekildedir. Fakat nakıs olduğundan dolayı fail fiilleri damme olmuş. Mesela bir tanesini yapalım, diğerini siz kıyaslayabilirsiniz. Ka, d, ye, tün. Mesela kadayatun. Aynı nesaratun gibi. Kadayatun, nesaratun. Şimdi bu kadayatun mesela burada ya mutalima kal meftuh elfe kalb ediyoruz. Ne olacak? Kada tün olacak.
Kadatun olacak. Şimdi kadatun aynı neseratun gibi fakat neseratunda harfler sahihdir. Kadayatunda lamül fil illet harfi olduğu için makabli meftuhtur. Elfe kalbuldu. Kadatun oldu. Burada kadatun kelimesi mesela salatun gibi kelimelerin mastarlarıyla karışacağından dolayı acaba kadatun kadılar mı yoksa kadılık mı? O arasındaki farkı belirtmek için burada faal fiili dameli yapıyoruz. Kudatun oluyor. Kudatun oluyor. Kudatun. Diğeri de aynı şekilde. Mesela gazavatun, yani guzavatun değil, asıl en orijinal aslı gazavatунdur. Gazavatun. Gazavatun. Vavi elife kalbettik. Gazatun oldu. Gazatun oldu. Mastarla karışmasın diye bu faal fiili de dameli yaptık. Ne oldu? Uzatun oldu. Demek ki bu elifler nereden gelmedir? Vav'dan gelmedir. Burada gazave, bu gazave de nedir? Faal fiil, aynı fiil, amel fiil. Demek ki vav amel fiildir. Kelimenin aslıdır. Ondan dolayı çoğul yapıldığı zaman cemene salim gibi değil. Lafz-ı mensup, lafz-ı mensup nesbe fethiyle gelir. Gene mesela bu kadayetundeki ya ne olmuştur? Elife kalbolmuştur. Demek ki kelimenin aslıdır. Neyidir? Lamül fiilidir. Tabi bu elifin ya'dan geldiğini, bu elifin vav'dan geldiğini belirtmek için fiil madiden delil getirir. Mesela kadaytu, gazavtu kelimesini ondan dolayı getirir. Yani mesela insan bu elifin şekline bakarsa nerede bilecek bu elif ya'dan gelmiştir? Bu elife baktığın zaman nerede bileceksin bu elif vav'dan gelmiştir? İşte fiil mazisine götür zaman gaza, gazava, gazav, gaza, gazavata, gazavne, gazavne, gazavta, gazavtuma. Kadada da öyle mesela kadaya, kadaya, kadav, kadata, kadayne, kadayte, kadaytuma o şekilde anlıyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed nebiyyül ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.